Havuz yapımını anlatıyoruz. Çok basit. İlla yani bir sadece havuz olarak çizeceğiz. Objelere geldik. Objelerde havuz var. Yalnız havuzu çizebilmek için şey olması lazım. Havuzun kenarlarını, planda kenarlarını gösteren objeyi çizmemiz lazım. Şimdi ben denemek için bir iki şey yapacağım. Çizimler, sürekli çizgi. İşte bir şöyle bir havuzum olsun. Bir de denemek için yuvarlak bir havuz yapacağım. Tamam. Bu biraz küçük oldu ama ya. Daha büyüğünü yapalım. Onun başkası sar sar. Böyle bir havuz yapalım. İptal. Objelerde havuza tıklıyoruz. Bize havuz kontürü için tanımlanan objeleri seçin diyor. Şimdi seçilen bir. Hepsini bir anda seçmek için şöyle içeri alabiliriz. Sağ tıkladığım zaman havuzu yaptı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrar havuz komutunu alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunu yapmadı. Demek ki havuzu dikdörtgen, planda dikdörtgen olan objeler için yapıyor. Deyip çıkıyoruz. Buna gerek yok. Şimdi havuzun üzerine çift tıkladığımızda kot gözüküyor. Bu üst yüzeyin kotu. Diğerleri bizim içindeki suyu hangi renkten göstereceği bu. Bunlar önemli değiller. Yani bunlar 3D Max için işleri. Statikte hangi beton sınıfı, eğilme donatısı ve etriye donatısı sınıfı. Burada ikisi ortak olduğu için eğilme donatısı ve etriye donatısı tek donatı sınıfıyla gösterilmiş. Suyun birim hacim ağırlığı aslında burada adam bir ağırlık demiş de suyun kütlesi bu. Suyun yoğunluğu bu. Ağırlığı değil. Neden? Ton bölü metreküp kullanmış. Bakın ton force bölü metreküp kullansaydı 1 ton bölü metreküp çarpı 9.81 demesi lazımdı. Şurada aslında yazım hatası var. Ben bunu derslerimde anlatmaya çalışıyorum. Kütle ve ağırlık arasındaki farkı sürekli. Şu suyun yoğunluğu. Şu da yine zeminin yoğunluğu. Tabi neticede bunun etrafında bir zemin olacak ve zemin itki yükü yapacak. Bunu hesaplamak için bunu buraya girmen lazım.
Yatak katsayısı dediği taşıma gücü olabilir. Taşıma gücü olabilir. Veya başka bir zemin teorisine göre hesaplanan bir yatak katsayısı onu ben bilmiyorum. Taşıma gücü de zaten yatak katsayısı gibi bir şey zaten yani neticede ama onu gerilme cinsinden biz genelde elde ederiz. Kilopascal olarak. Son eleman genişliğine de dokunmamak lazım. Ne kadar çok azaltırsak o kadar doğru sonuç buluruz. Ne kadar çok arttırırsak o kadar doğru sonuçtan o kadar çok uzaklaşırız. Metrajla alakalı tamamlıyoruz. Şimdi buradan çift tıklayarak bütün özellikleri giremiyorsun arkadaşım. Havuzlara tıkladıktan sonra ayarlara tıklaman lazım. Buradan görebiliyorsun. Şunlar biraz önce görmüştük bunların hepsini. Statik ve genel ayarlara. Tamam. Şu içindeki suyun rengi havuz denilen materyalin aynısını seçmiş. 3D Max işleri. Yüzey özellikleri. Ondan sonra duvar özellikleri. Yüzey. Şu içindeki yüzey. Yani ayak bastığın yer havuza. Duvar. Şu da şöyle gösterilen yan duvarlar. Konsol döşemeleri de şunlar. Diğeri metraj diyorum şimdi. Şimdi bunlar buradan yapılmıyor genelde. Şunlarla yapılıyor. Şu bunun yapımında kullanılan objeleri sil anlamında seçiyorum. Öyle bir obje yok. Yaparken demek ki objeleri kendisi otomatik sildi. Şimdi şuna şöyle bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi havuzun kot denilen şey zaten sıfır kotunda X, Y düzleminde havuzun üstü. Tamam mı? Belli bir derinliği var. İçi aslında boş. Ancak suyun rengi lacivert. Yani havuz elemanlarının rengiyle aynı olduğu için şey yapamıyor. Anlayamıyoruz. Yani gerçek içinde ayakta bastığımız döşeme göremiyoruz. Şu an içindeki suyu görüyoruz. Şimdi havuza tekrar tıkladım. Ayarlar. Yüzey. Bakalım. Bir dakika. Evet, bakalım yavaş yavaş yapacağız. Şimdi havuz komutuna tıkladım.
Şu havuz konsol döşeme özelliklerini ayırt edelim. Bu arada havuz konsol döşemesinin özelliklerine şu konsol döşemeyi seçtim. Genişliği 60, kalınlığı 20'ymiş. Yani şu genişliği 60, kalınlığı da 20'dir. Bu konsol döşeme olduğunu gösteriyorum. Şu kullanılan madde 3D Max'çilerin işi. Bu da üstünde bir adam yürüyorsa kullanacağımız hareketli yük. Yalnız birimini söylememiş burada. O kötü. Hareketli yükün birimini. Bakın bu konsol döşeme. Tamam. Şimdi tekrar havuz komutuna giriyorum. Konsol döşemelerden birini seçtim. Genişliğini 0, kalınlığını da 0 yaptım. Tamam, seçmiş olduğum taraftaki. Değişti. Değişti mi? Niye değişmedi? Evet. O da değişmemiş. Ha, şu değişti, evet. Orasının da değişmiş olması lazım. Bir daha bir tıklayalım. Kalınlık 0 oldu da genişliği bir türlü 0 olmuyor. Daha düşük değerler verelim bunlara. Kalınlık değeri de verelim. İlla bir kalınlık değeri. 10'a 10'luk olsun. 10'a 10. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi küçüldü. Buna da konsol döşemeleri 10'a 10 yapıyorum. Tamamen silemediğim için. Böyle bir şey. Ya havuzun konsol döşemeleri şeyleri yüksek olur ya. Yapalım onlara. Belli bir değer verelim onlara. Ne verelim? Hatta büyük bir değer verelim. 60'tı demin. 50 de değil, 100 verelim onlara. Tamam. Ondan sonra. Bunlar aslında şu ayarlar, özel ayarlara girip de özelliklerini değiştirmeni bu şekilde yap demiş adam. Onları daha iyi görebilmeni sağlamış herhalde. Ondan sonra özelliklerini değiştirmek istediğiniz havuz duvarını seçin. Şunlar havuz duvarları. Tamam, bir tek onların üstüne gelince seçiyor. Seçelim. Duvar kalınlığı 25 santim kalsın. Üst kot 0 kalsın. Sol üst kot ve sağ üst kot. Bunlar saçma. Bunları değiştirmiyor. Üst kot belki değiştirebilir. Bir görselleştirme açısından üst kotu değiştirelim. 20 santim yapalım. Bakalım ne değişecek. Şunlar da yine 3D Max için aynı işleri. Bunlara da hiç dokunmayalım. Üst kot 20 santim yaptım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi konsol döşeme ile duvar ikisi birlikte yükseldi. Tamam. Bence gerek yok.
Bence gerek yok. Sadece göstermek için yaptım. 0 deyip çıkıyorum. Yani bir şey yapmaya gerek yok burada. Sadece duvar kalınlığını değiştirebiliriz. Mesela 25 yerine 30 santim diyelim. Daha kalın bir duvar olsun. Böylelikle yandan gelen toprak yükü ve içerisindeki sıvı yükünün farkından kaynaklanan yanal itme yüküne daha iyi dayanabilir. Ne kadar kalın olursa betonarme olarak. Şu da havuz yüzey özellikleri. Evet. Şu da havuzun yüzeyi işte. Ayak bastığımız yer. Evet. Havuzun döşemesi. O da 30 olsun. Ama bu biraz ne olsun? Neticede havuz suyunun ağırlığı etki edecek ona. Kalın olsun 50 santim. 50 santim yarım metre çok fazla. 30 santim olsun. Derinlik 150 santim olsun. Şimdilik hiç dokunmayalım şunlara. Bakın şimdi çıktı. Döşeme materyali hep lacivert. Hep bak havuzu seçtiği için her şeyi lacivert olarak görüyorsun. Bu aslında 3D Max rengi yani. Şimdi suyu kaldırıyorum. Yani moment hesap açısı seçiyorsa da otomatik seçsin. Bak. Evet. Ne kadardı bunun derinliği? 150 santimde. Şimdi komuttan çıkalım. Bakınız. Çizimler, uzaklık ne kadar? DZ'si 140. Yanlış mı yaptık ya? Şu herhalde döşemesini gösteriyor. 30 santim tamam. Bir daha tıklıyorum. Evet. Ne kadar? 140. Demek ki şu şeyi alıyor. Şunun üst kotunu alıyor. Evet. Duvar derinliği, havuz derinliği derken tam sıfır kodundan alt döşemenin üst kotuna kadar olan bir şey veriyormuşuz. Evet. İçeriden ölçelim bunu. Alt döşemenin üstünden tabandaki kota kadar uzaklığı ölçeceğim. Yanlış tıkladım. Tam DZ 150. Evet. Şimdi içindeki suyu göstermediği için havuzun içini, boş içini görebiliyoruz. Objeler, havuz. Evet, bakın. Tıkladım tekrar içerisine. Bak derinlik farkı diyor. Toplam derinlik güzellik de değişmeyecek ama bir yere derinlik farkı verecek. Bunu buradan da yapma şeyi veriyor sana. Ben bunu buradan yapmayacağım. Havuz yüzey eğimi düzenle. Tıkladım içini. Eğim yön çizgisinin ilk noktasını ver diyor ondan sonra. Bakın alttaki bilgi satırına baktım. Orta noktasından şuraya doğru.
Yönü bu olsun. Ne kadar derinlik farkı olsun? Diğeri 150, diğeri de 100 olması için aradaki fark 50. Verdiğim zaman böyle bir şey elde ediyorum. Evet. Şimdi bakın ölçelim. Ya da şuna bir gireyim. Bakın. Derinlik farkı otomatik yazdı. Planda eğim açısı falan hepsi otomatik olarak yazdı. Şimdi bir ölçelim bunu. Bakın buradan buraya doğru eğim verdik biz. Şurası x, y koordinat şeyinin oldu. Şurası sol köşe, şurası sol köşe. Buradan buraya doğru verdik. Dolayısıyla buradan buraya doğru verdik. 3 boyutlu perspektifte bakalım. Bakın toplam tam tutamadık onu herhalde. DZ'nin 100 olması lazım. İki küsür nereden geldi anlamadım. Belki şeyden mi geldi yani? Ya da ben bir şekilde tutamıyorum. Evet, DZ 102. Yani 50 eğim farkı. Şuraya bakalım. Burayı ne ölçmüştük? Değişmeyen, yani eğimin başladığı yerde 150 kalmış olması lazım buranın. 147.619. Evet. İkisinde de küçük miktarda değişimler olmuş. Yani ölçtüğüm zaman tam 150'yi bulamıyorum. Ama obje çift tıkladığımda bütün o ayarlara giremiyorum. Onu objelerden havuz ve ayarları seçmem lazım. Tamam. Ayarları seçmem lazım. Bakın şunları göremiyorum. Pardon. Bu tabi bunun için değil. Havuz yüzeyimi düzenle değil. Yüzey özelliklerine girebilmek için bunu seçmem lazım. Heh. Baktığım zaman 150 50. Derinlik hala 150. Derinlik farkı da 50. Yüzey açısını kendisi belirlemiş. Yani bu ölçtüğüm zaman şu iki değer tam tutmuyor. Tamam mı? Tam 150'yi bulamıyorum. 148 gibi bir şey buluyorum. Şunda da tam 50'yi bulamıyorum. 50'ye yakın bir şey buluyorum. Ölçtüğüm zaman. Belki de öyle ama ben ölçemiyorum. Planda eğim açısı bu hep 90. Ondan sonra su seviyesi. Su seviyesi. İçerisine biraz su koyalım. 50 santim su koyalım içerisine.
Evet. Çıktım. Bir şey olmadı. Tekrar havuza girdim. Şuradan direkt havuz ayarlarına girebiliyorum. Su seviyesini 50 santim yaptım. Görünürlükte bir şey yok. Ha, su görünebilir yapmam lazım. Tamam. Ha, üst kotunu veriyormuşuz suyun. Dolayısıyla olmadı. Bir daha tıklayalım. Su seviyesi üst kotunu verdiğimiz için mesela ne diyelim, en düşük yeri 1 metre, yukarıdan aşağı eksi 100 olsun. Evet. Tabii su seviyesini eksi 100 verince ne oldu? Dümdüz gözüktü. Şimdi su seviyesini eksi 100 değil, daha düşük vereceğim. Yani gördüğünüz gibi şurası eğimli ama boş. Şurası düz. Çünkü suyla kaplı. Tamam. Evet. Suyu göstermeyelim. Bizim için önemli olan havuz. Bu şekilde yapılıyor havuz. Tamam. Bu kadar. Deyip video.